Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İman ve Küfür Muvazeneleri adını vermiş olduğu bu eserine Büyük Sözler kitabının başındaki sekiz tane sözü buraya koymuş. İman inkar mukayesesine vesile olsun diye. Yedi tane sözü birlikte paylaştık ve her birisinin başında da temsili bir hikaye anlatıyordu Bediüzzaman Hazretleri. Bu akşam yine birlikte paylaşacağımız ve bin dokuz yüz yirmi altıda ilk defa Barla'ya gönderildiği, sürgün edildiği zaman orada telif ettiği derslerinden sekizincisi olarak bu bölümü telif etmiş Bediüzzaman ve Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum inne dine indallahil İslam ayetlerinin tefsirini yapıyor. Yani Allah Teala ki ondan başka ibadete hiçbir ilah yoktur. O haydır, diridir. Ezeli ve ebedi hayat sahibidir. O kayyumdur. Varlığı için hiçbir sebebe ihtiyacı olmadığı gibi her şey onun yaratmasıyla ve tedbiriyle vücut bulur. Devam eder ve vücutta kalır, beka bulur anlamına gelen birincisi Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti kerimesi olan Ayet-el Kürsü'nün başındaki bölümü bu. İnne dîne indallâhil İslam. Bu da Ali İmran suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesi. Şüphesiz ki Allah katında makbul olan din İslam dinidir. Önceki semavi dinlerin hükmü kaldırılmış tek geçerli din İslam'dır diye Cenab-ı Hak bu ayette öyle haber veriyor. Şimdi bu iki ayetin tefsiri sadedinde Bediüzzaman şunu anlatıyor. Şu dünya ve dünya içindeki ruhu insani, insan ruhu ve insanda dinin mahiyet ve kıymetlerini ve eğer dini hak, hak din olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en bedbaht, talihsiz mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını, sırlarını açan ruhu beşeriyi, insan ruhunu zulümattan, manevi karanlıklardan kurtaran ya Allah ve la ilahe illallah olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Önceki yedi tane sözün başında olduğu gibi sekizinci sözün başında da bir temsili hikaye anlatıyor. Film gibi adeta. Eski zamanda iki kardeş uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Gitgide ta yol ikileşti. O iki yol başında, yol kavşağında ciddi bir adamı gördüler. Ondan sordular, hangi yol iyidir? O dahi onlara dedi ki, sağ yolda kanun ve nizama tebaiyet uymak mecburiyeti vardır. Fakat o külfet içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekabet, sıkıntı vardır. Şimdi intihaptaki, seçimdeki ihtiyar, irade sizdedir diye sağ ve sol yolu tarif etmiş o yol kavşağındaki adam. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yola tevekkeltü alallah, Allah'a tevekkül ettim deyip gitti. Aklı başında olan iyi kardeş sağ yolu tercih etti. Ve nizam ve intizama tebaiyeti uymayı kabul etti. Ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestlik için sol yolu tercih etti. Zahiren hafif, manen ağır vaziyette giden bu adamı hayalen takip ediyoruz. İşte bu adam, sol yoldan giden adam, dereden tepeden aşıp gitgide ta hali boş bir sahraya, ovaya girdi. Birden müthiş bir seda, ses işitti. Baktı ki dehşetli bir aslan meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı. Ta altmış arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp elleri bir ağacı rast geldi, yapıştı. Ağacın dalına asılı kalmış.
Kuyunun duvarında göğermiş olan o ağacın iki kökü var. İki fare, biri beyaz biri siyah. O iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı, gördü ki aslan nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Yukarı çıksa da bu adamı yesem diye. Aşağıya baktı, gördü ki dehşetli bir ejderha içindedir. Ejderha, yani İngilizce dragon dedikleri büyük yılan, boğa yılanı gibi. Kuyunun dibinde ejderha, yukarısında aslan. Elleri dalda asılı, ağacın kökünde iki fare kemiriyor. Biri siyah, biri beyaz. Evet, o ejderha da, o büyük yılan başını kaldırmış, otuz arşın yukarıdaki ayağına takarrüp etmiş, yakınlaşmış. Arşın tabirini çok kullanıyor Bediüzzaman Hazretleri. Eskiden Osmanlı'nın kullandığı bir uzunluk ölçü birimi, altmış sekiz santimetrelik bir uzunluğa bir arşın diyorlar. Yani bir kol mesafesi kadar uzunluk yani. altmış sekiz santim. Evet. Başını kaldırmış, otuz arşın yukarıdaki ayağına takarrüp etmiş, yakınlaşmış. Ağzı, o büyük yılanın ağzı kuyu ağzı gibi geniştir. Bir düşse yılanın ağzına girecek. Yukarı çıksa arslan parçalayacak. Hakikaten iş çok tehlikeli. <laughs> Böyle bir manzara karşı insan kendisini hayal etsin, ne kadar zor bir durum. Kuyunun duvarına baktı, gördü ki ısırıcı muzır haşerat etrafını sarmışlar. Böcekler, örümcekler, şunlar bunlar, zehirli böcekler duvarın etrafını sarmış. Ağacın başına baktı, gördü ki bir incir ağacıdır. Fakat harika olarak muhtelif çok ağaçların meyveleri, cevizden nara kadar başlı yemişleri var. Fesubhanallah. İncir ağacı ama elma, armut, incir, ceviz hepsi var. Değişik değişik meyveler aynı ağacın başında var. İşte şu adam sui fehminden, anlayış kıtlığından, akılsızlığından anlamıyor ki bu adi sıradan bir iş değildir. Bu işler tesadüfi olamaz. Bu acip işler içinde garip esrar, sırlar var ve pek büyük bir işleyici var olduğunu intikal etmedi. Şimdi bunun kalbi ve ruh ve aklı şu elim, elem verici vaziyetten gizli feryadı figan ettikleri halde Nefs-i emmaresi güya bir şey yokmuş gibi tecahül edip, cahillik yapıp, ruh ve kalbin ağlamasından kulağını kapayıp, kendi kendini aldatarak bir bahçede bulunuyor gibi o ağacın meyvelerini yemeye başladı. Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzır idi. İnsan bünyesinde zarar verici meyvelermiş. Bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak buyurmuş. Ena inde zanni abdi bi. Yani kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. İşte bu bedbaht adam suizan ile ve akılsızlığı ile gördüğünü adi ve aynı hakikat, yani sıradan bir olay telakki etti, öyle kabul etti. Ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun ne de yaşıyor. Böylece azap çekiyor. Biz de şu meşhum uğursuz adamı bu azapta bırakıp döneceğiz. Ta öteki kardeşin halini anlayacağız. Sağ yoldan giden talihli, akıllı, iyi adam bakalım başından ne geçmiş, ona bakacağız. İşte şu mübarek akıllı zat gidiyor. Fakat biraderi gibi sıkıntı çekmiyor. Çünkü güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür. Güzel hülyalar eder. Kendi kendine ünsiyet eder. Yani güzel gören, <coughs> Bediüzzaman'ın güzel bir vecdesi var ya, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bu akıllı adam da Bediüzzaman dediği gibi her şeye güzel gözle bakıyor. Güzel hülyalar ediyormuş. Hem biraderi gibi zahmet ve meşakkat çekmiyor. Çünkü nizamı bilir, tebaiyet eder. O sağ yolun nizamına uyar. Teshilat kolaylık görür. Asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi. Hayalen bu iyi adamı takip ediyoruz. O bir bahçeye rast geldi. İçinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar pis şeyler de bulunuyor. İyi şeyler de var, çirkin şeyler de var aynı bahçede. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti. Fakat murdar pis şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmış, hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zat ise her şeyin iyisine bak kaidesiyle Amel edip murdar şeylere hiç bakmadı. İyi şeylerden iyi istifade etti, güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor. Yani Arapça bir kaide var. Huzma safa, dama keder. Yani senin hoşuna gideni al, keder veren şeyi bırak demiş Araplar. Her şeyin iyisine bak, iyisini al. O da öyle yapmış. O bahçeden sonra git git gide bu dahi evvelki biraderi gibi bir sahrayı azimeye, büyük bir ovaya girdi. Birden hücum eden bir aslanın sesini işitti. Korktu. Canım herkes korkar. Aslan bu ya, adamı yakaladım parçalar tabii. Korktu. Fakat biraderi kadar korkmadı. Çünkü hüsnü zannıyla ve güzel fikriyle şu sahranın, bu ovanın bir hakimi var. Ve bu aslan o hakimin tahtı emrinde, yani emri altında bir hizmetkar olması ihtimali var diye düşünüp teselli buldu. Fakat yine kaçtı. Aa, yiğitliğin onda dokuzu kaçmakmış zaten. <laughs> Bu iyi kardeş de aslanı görünce tabanları yağlamış, bir güzel kaçmış aslandan. Ta altmış arşın derinliğinde bir susuz kuyuya rast geldi. Kendini içine attı can havliyle. Aslandan kaçayım derken atmış kendini kuyuya. Biraderi gibi ortasında bir ağaca eli yapıştı. Havada muallak, boşlukta kaldı. Baktı iki hayvan, iki, iki tane hayvan o ağacın iki kökünü kesiyorlar. Beyaz ve siyah iki tane fare de kesiyordu ya, onun gibi. Yukarıya baktı aslan. Bak, bekliyor yukarıda çıksın da onu yiyeyim diye. Aşağıya baktı bir ejderha. Büyük bir boğa yılanı gördü. Aynı kardeşi gibi bir acip vaziyet gördü. Bu dahi tedehüş etti. O da te- dehşete kapılmış. Fakat kardeşinin dehşetinden bin derece hafif. Çünkü güzel ahlakı ona güzel fikir vermiş. Ve güzel fikir ise ona her şeyin güzel cihetini gösteriyor. İşte bu sebepten şöyle düşündü ki, güzel ahlaklı ya, güzel fikirli ya, kendi kendine şöyle bir yorum yapmış. Bu acip işler birbiriyle alakadardır. Hem bir emir ile hareket ederler gibi görünüyorlar. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır.
Evet, bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler. Öyleyse ben yalnız değilim. O gizli hakim, bu ülkenin gizli hükümdarı bana bakıyor, beni tecrübe ediyor. Bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neşededer, meydana gelir ki, acaba beni tecrübe edip kendini bana tanıttırmak isteyen ve bu acip yol ile bir maksada sevk eden kimdir? Merak etmiş. Acaba kim beni tecrübe ediyor? Sonra ta- tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşedetti, meydana geldi. Beni böyle bir imtihandan geçiren, tecrübe eden zat acaba kim? Merak etmiş, onu tanımak istemiş. Ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti, meydana geldi. Ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Madem sürekli ben kontrol altındayım, bu arslan, yılan, kuyu, ejderha her şey beni denemek için bu memleketin hakimi tarafından başıma getirilmiş, onun hoşuna gidecek güzel bir vaziyet içinde olmalıyım diye düşünmüş. Her şeyin güzel tarafına bakıyor. Sonra ağacın başına baktı, gördü ki incir ağacıdır. Fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır. O vakit bütün bütün korkusu gitti. Çünkü kati anladı ki bu incir ağacı bir listedir. Bir fihristedir, fihrist yani. Bir sergidir. O mahfi hakim, görünmeyen gizli hükümdar, bağ ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucize ile o ağacı takmış ve kendi misafirlerine ihzar ettiği, hazırladığı etmeyi yiyeceklere birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş, süslemiş olmalı. Yoksa bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Yani güzel bir yorum yapmış yani. Bu incir ağacı ve başındaki çeşitli meyveler bir liste. Kendi yanındaki hazırladığı asıl nimetlere müşteri çekmek için bir hazırlık yapmış diye düşünüyor. Ne güzel yorum yapmış maşallah. Yani akıllı olduğu için bahtiyar adam böyle düşünmüş. Sonra niyaza, duaya başladı.
Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Bağırdı ki, ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm, sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum diye görmediği o gizli hükümdara böyle dua ediyor. Ve bu niyazdan, bu duadan sonra birden kuyunun duvarı yarılıp şahane, nezih ve güzel bir bahçeye bir kapı açıldı. Belki ejderha ağzı, aşağıdaki o büyük yılanın, yılanın ağzı o kapıya inkılap etti, dönüştü. Ve aslan ve ejderha iki hizmetkar suretini giydiler o duadan sonra. Ve onu içeriye davet ediyorlar. Hatta o aslan, onu parçalamak için yukarıda bekleyen kuyunun ağzındaki aslan duadan sonra kendisine musahhar hizmetçi bir at şekline girdi. Evet. Ne güzel bir hikaye değil mi? İlkokuldaki çocuklara anlatsanız maşallah akıllarında olduğu gibi kalır yani. Yalnız şunu söyleyeyim, bu anlatılan temsili hikayenin aslı nerede biliyor musunuz? Cenab-ı Hak İbrahim Peygamber'e yirmi sayfalık semavi suhuf göndermişti. Bu hikayenin aslı İbrahim Peygamber'e indirilen yirmi sayfanın içinde bir bölümde var. Bediüzzaman da oradan bunu naklediyor. Ya nereden bulmuştu bu hayali hikayeyi Bediüzzaman buraya koymuştu, insan aklına geliyor. Fihriste öyle diyor. İbrahim Peygamber'in semavi sayfalarında olan bir hikayedir diyor. Aslı orada. <laughs> Şimdi iki tane kardeşin durumunu böyle anlattıktan sonra şöyle devam ediyor Bediüzzaman. İşte ey tembel nefsim ve ey hayali arkadaşım, geliniz bu iki kardeşin vaziyetlerini muvazene edelim, kıyaslayalım. Ta iyilik nasıl iyilik getirir ve fenalık nasıl fenalık getirir görelim, bilelim. Bakınız, sol yolun bedbaht, talihsiz yolcusu her vakit ejderhanın ağzına girmeye muntazırdır, titriyor. Ve şu bahtiyar ise meyvedar, meyveli ve revnaktar, çok şirin bir bahçeye davet edilir.
Hem o bedbaht elim bir dehşette ve azim büyük bir korku içinde kalbi parçalanıyor. Kötü kardeşim durum bu. Ve şu bahtiyar ise leziz bir ibret, tatlı bir havf, tatlı bir korku, mahbub bir, yani sevilen bir marifet içinde garip şeyleri seyir ve temaşa ediyor. Hem o bedbaht vahşet ve meyusiyet ve kimsesizlik içinde azap çekiyor. Şu bahtiyar ise ünsiyet ve ümit ve iştiyak içinde telezzüz ediyor, lezzet alıyor. Hem o bedbaht kendini vahşi canavarların hücumuna maruz bir mahpus hükmünde görüyor. Ve şu bahtiyar ise bir aziz misafirdir ki misafiri olduğu mihmandar-ı kerimin acip hizmetkarlarıyla ünsiyet edip eğleniyor. Hem o bedbaht zahiren leziz, manen zehirli yemişleri yemekle azabını tacil ediyor, çabuklaştırıyor. Zira o meyveler numunelerdir. Tatmaya izin var, ta asıllarına talip olup müşteri olsun. Yoksa hayvan gibi yutmaya izin yoktur. Ve şu bahtiyar ise tadar, işi anlar, yemesini tehir eder ve intizar ile beklemekle telezzüz eder, lezzet alır. Hem o bedbaht kendi kendine zulmetmiş, gündüz gibi güzel bir hakikati ve parlak bir vaziyeti, basiretsizliği ile kendine muzlim ve zulümatlı, karanlıklı bir evham, bir cehennem şekline getirmiş. Ne şefkate müstahaktır ve ne de kimseden şekvaya şikayet hakkı vardır. Yani o kötü kalpli olan, kötü fikirli olan kendi kendisine o dehşetli hali meydana getirmiş. Hem de merhamete de şefkate de hakkı yok. Mesela bir adam güzel bir bahçede ahbaplarının, dostlarının ortasında yaz mevsiminde hoş bir ziyafetteki keyfe kanaat etmeyip kendini pis müşkirlerle, içkilerle sarhoş edip kendisini kış ortasında canavarlar içinde aç çıplak tahayyül edip, yani dostlar arasında kendisini kış içinde e, aç çıplak canavarlar arasında zannedip, sarhoş ya, kafa gitti ya, öyle zannedip bağırıp çağırmaya başlasa, ağlamaya başlasa nasıl şefkate layık değil? Kendi kendine zulmediyor. Dostlarını canavar görüp tahkir ediyor. İşte bu bedbaht dahi öyledir.
Ve şu bahtiyar ise hakikati görür, hakikat ise güzeldir. Hakikatin hüsnünü, güzelliğini derk etmek, anlamakla hakikat sahibinin kemaline hürmet eder, rahmetine müstahak olur. İşte fenalığı kendinden, iyiliği Allah'tan bil olan hükmü Kur'an'ın sırrı zahir oluyor. Daha bunlar gibi sair farkları muvazene etsen, kıyaslamayı devam ettirsen, anlayacaksın ki evvelkisinin nefs-i emaresi ona bir manevi cehennem ihsar etmiş, hazırlamış. Ve ötekisinin hüsnü niyeti, yani niyetinin güzelliği ve hüsnü zannı ve hüsnü hasleti, karakter güzelliği ve hüsnü fikri, güzel düşünce sahibi olması onu büyük bir ihsan ve saadete ve parlak bir fazilete ve feyze mazhar etmiş. Ey nefsim ve ey nefsimle beraber bu hikayeyi dinleyen adam, eğer bedbaht kardeş olmak istemezsen, talihsiz kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen, Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol. Allah'ın Kur'an'daki emir yasaklarına itaat et ve ona yapış ve ahkamıyla, hükümleriyle amel et. Şu hikayeyi temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettin, anladınsa, hakikati dini ve dünyayı ve insanı ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim, incelerini sen kendin istihraç et, çıkar. Temsili hikayedeki kastettiği manaları şimdi teker teker önemlerini Bediüzzaman izahını yapacak ama bu akşam bizim on tane duası yapılacak hatimimiz var. Burada bırakalım. Hakikati yarın akşam inşallah paylaşmaya devam edelim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.